Milletçe büyük bir deprem yaşadık. Rabbim ölenlere rahmet eylesin. Geride kalan kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. Bu büyük imtihanla birlikte bütün milletimiz seferber oldu. Milletimizin içerisinde devletimiz, bütün sivil toplum örgütleri seferber olduğu gibi Türkiye Diyanet Vakfımız, Diyanet İşleri Başkanlığımızın mensupları da gerçekten olağanüstü bir gayret gösterdiler. İlk günden beri bizi yalnız bırakmadılar. Allah hepsinden razı olsun. Ve hayat devam ediyor, yardımlar da devam ediyor. Bu konteyner kentimiz Necip Fazıl konteyner kentimiz. Burada genellikle evleri ağır hasar olan ve yıkılan aileler barınmaktadır. İlk günden beri işte böyle yardımlarımız devam ediyor. Bugün de Türkiye Diyanet Vakfımız gıda paketi ve hijyen paketi olmak üzere iki tır buraya getirdi. İnşallah burada düzenli bir şekilde daha önceden koordinatör kaymakamlarımızın tespitleriyle ailelere inşallah bunları ulaştıracağız. Bu yardımlar devamlı geliyor. Türkiye Diyanet Vakfımız suyundan olsun, gıda paketlerinden olsun, diğer ihtiyaçlardan olsun bize devamlı gönderiyor ve biz de böyle düzenli bir şekilde inşallah milletimize dağıtıyoruz. Rabbim hayırlara vesile eylesin.